Gündem Kıbrıs ve Kuzgun Sokak'tan herkese merhaba. Yine bir cumartesi ve yine sizlerin karşısındayız. Kameramanım Enes ile birlikte yine vatandaşa çok güzel bir soru hazırladık. Eğer bir haftalığına yumurtaya dönüşebilseydiniz, sizi kırmadan saklaması için kendinizi kime emanet ederdiniz? Eğer bir haftalığına yumurtaya dönüşebilseydiniz, sizi kırmadan saklaması için kime emanet ederdiniz? Bakalım cevaplar nasıl olacak? Hep birlikte izleyelim. Nasılsınız?
İyidir siz?
Teşekkür ederim. Eğer bir haftalığına yumurtaya dönüşseydin, seni kırmadan saklaması için kendini kime emanet ederdin?
Anneme.
Bir tek annene mi?
Evet.
Neden annene?
Ya anneme tabii ki yani e, nasıl diyeyim? E, bu zamana kadar bizi o büyüttü. Bu yaşımıza o getirdi. Yani hiçbir belaya bulaşmadan, hiç- bir yerimize hiç kesik bulaştırmadan bu dünya bizi aman bu, bu zamana kadar bize o baktı. Anneme şey yapardım.
Koşulsuz anneye. En güzel cevaptı.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, çok mersi. Eğer bir haftalığına yumurtaya dönüşebilseydin, seni kırmadan saklaması için kendini kime emanet ederdin?
Koşulsuz şartsız anneme emanet ederdim.
Anneye. Evet, bugün aldığımız ikinci cevap da buydu. Neden anne?
Anne gibisi yoktur ya. Yani ne kadar biz çoğu zaman agresif oluruk günümüzün şartlarından, iş yoğunluğundan, baskıdan dolayı annemize kırıcı da davranırık, agresif de davranırık. Yine de bizi kırmaz her şeye rağmen de bize karşı kaba davranmaz.
Hiç anneni kırdın mı?
E, çoğu istem dışı kırmışımdır.
Muhtemel. Ekrana bakarak özür diler misin?
Oh, tamam. Anne senden çok özür diliyorum. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Sağlık, sıhhatiyle her zaman uzun ömürler versin inşallah.
Amin. Amin. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol. Çok mersi. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bir haftalığına yumurtaya dönüşseydiniz eğer, sizi saklayıp kırmaması için kendinizi kime emanet ederdiniz?
Evet. Eşime.
Koşulsuz.
Evet.
Neden eşinize?
E çünkü bir tek ona güvenirim. Hem anneme o da olur.
Anneniz ve eşiniz. İkisi arasında en çok hangisi?
Evet. Onun haricindeki herkes be- zaten muhakkak bir şey için yanımdadır.
Doğrudur. E, insanlar insanları kırar.
Evet.
Ama aile asla kırmaz. Peki anne ile eş arasında en fazla hangisine daha çok e, emanet ederdin kendini?
Kesinlikle öyle. Ya şimdi şu an eşime emanet ettim ama ondan önce anneme emanet ettim. Ne desem ayırt edemem ama tabii ki annem.
Seni hiç kırmayacak olan eşin ve annene buradan ekranlar karşısında bir şey söylemek ister misin?
Çok selamlar yolluyorum. Annemin ellerinden, eşimin de yanaklarından öpüyorum.
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Çok mersi.
Rica ederim.
Sağ olun. Buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bir haftalığına yumurtaya dönüşebilseydiniz sizi saklaması ve kırmaması için kime emanet ederdiniz?
Evet. Eşimin kalbine.
Eşinizin kalbine.
Evet.
Ekrana bakarak bunu söyleyebilir misiniz?
Söylerim, eşimin kalbine.
Neden eşinizin kalbine?
Çok seviyorum.
Sizi kırmıyor.
Kırmıyor.
Hiç.
Hiç.
Siz?
Ben de onu kırmıyorum.
Böyle. Kaç yıldır evlisiniz?
Üç buçuk.
Ne güzel. Daha erken. Şimdi kırmak için çok erken.
Eskisini çok kırdı. Onun için şimdi e, üfleyerek içiyoruz. <laughs>
Evet. Peki teşekkür ederiz. Çok mersi. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Rica ederim.
Eğer bir haftalığına yumurtaya dönüşebilseydin, seni kırmadan saklayabilmesi için kime emanet ederdin kendini?
Evet. Kesinlikle ablama.
Ablana.
Evet, ablama.
Ekranlara bakarak ablana diyorsun değil mi?
Evet, ablama diyorum çünkü kendisi hem benim için çok değerli hem her zaman etrafındaki insanlara kırmadan değer vermeyi bilen bir insan. Aynı zamanda çok değerli bir öğretmen.
Çok güzel. Seni hiç bugüne kadar kırmadı. Peki sen ablanı kırdın mı?
Hayır, kırmadım. Yani kırdığımı düşünmüyorum açıkçası.
Hiç.
Hiç.
Hiçbir şekilde.
Evet.
Böyle küçücük ufak tefek bir şeyler yapmış olabilir misin? Ondan küçük olduğun için.
Yani belki küçük olduğum için biraz yaramazlık yapmış olabilirim ama çok fazla da olduğunu düşünmüyorum.
Buradan ablamıza bir özür dileyelim mi? Eğer ablacığım seni kırdıysam geçmiş zamanlarda senden çok özür dilerim diyebilir misin?
Tabii ki ablam, canım ablam, değerli ablam. Seni kırdıysam geçmişte belki küçüklükten, ufaklıktan olan birkaç bir şeyden özür dilerim. Seni seviyorum.
Biz de seni seviyoruz. Çok teşekkür ederiz genç. Sağ olun. Sağ olun. Bir haftalığına yumurtaya dönüşseydiniz sizi Kırmadan saklaması için kime emanet ederdiniz?
Kendime.
Kendiniz kendinizi kırmıyorsunuz. Ne güzel. Çok güzel. Bir haftalığına yumurtaya dönüşseydiniz, sizi kırmadan saklaması için kime emanet ederdiniz? Kendinizi.
Kendimizi. Şu anda sevgilimize.
Sevgiline.
Evet.
Sevgilin seni kırmıyor.
Evet.
O inançtasın. Yeni mi bir sevgililik mi yoksa uzun zamandır?
Uzun zamandır.
Uzun zamandır. Hiç kırılmadınız.
Yok.
Siz de hiç kırmadınız.
Kırmadık tabii. Bir bazı ufak tefek şeyler oluyor.
O her zaman herkesin hayatında olur. Peki, teşekkür ederiz. Çok mersi.
Rica ederim.
Yumurtaya dönüşseydiniz eğer, sizi kırmadan saklamasına kime müsaade ederdiniz? Bir soruyu unuttuk bir daha. Bir daha. Şimdi bir haftalığına yumurtaya dönüşüyorsunuz.
Tamam.
Tamam mı? Sizi kırmadan saklamasına kime emanet edersiniz?
Kime emanet edeyim? Hiç kimseye emanet etmem. Kimseye güvenmiyorum çünkü.
Kendine.
Sadece kendime güveniyorum.
Kendi kendine hiç kırmışlığın oldu mu?
Yok.
Hiç.
Hayır.
Hayatında biri yok mu?
Var, evliyim.
Peki eşiniz, eşinize emanet etmez misiniz mesela?
Derdim. Bunu yayınlama bence.
Ederdim. Ya niye? Niye? Yok, yayınlarız.
<laughs> Baştan yap.
<laughs> Biz orayı düzeltiriz. Tamam, kendinizi eşinize emanet ederdiniz değil mi?
Evet.
Kırmamak için.
<laughs>
Eşiniz de burada sizi izliyor. Selamlarımızı gönderiyor. Sağ olun, çok mersi. En güzel çift.
Efendim.
En güzel gördüğüm çiftsiniz. Evet.
Teşekkür ederim.
Şimdi sana bir soru.
Ben bilirsem.
Bilirsiniz kesinlikle. Bir haftalığına yumurtaya dönüşseniz, sizi kırmadan saklaması için kendinizi kime emanet ederdiniz?
Hanıma.
Hanımınıza.
Tabii.
Peki aynı soruyu size sorsak? Eşinize.
Aynen ben.
Birbiri kaç yıllık evliyiz?
altmış.
Maşallah bir yastık.
Yeni sene altmış olacak.
altmış olacak. Hiç, hiç birbirinizi kırdınız mı?
Bazen bazen olur, olur.
Ufak tefek.
Mutlak ufak tefek şeyler mutlak olur.
altmış koca yıl. Evet. Çok güzel. Kaptın hemen öyle küçükkenden aldın galiba yengeyi.
Oo, ne demek, ne demek, ne çok zor çektim alayım, ne koşturdum.
Zor, zor mu? Kaç defa istedik?
Ha?
Kaç defa gidip istedik?
Bir defa.
Bir defa da verdiler.
Bir defa da verdiler ama çok koşturdum arkasında.
Çok koştun zaten. İlk göz ağrın yoksa?
Evet. İlk göz, ilk göz ağrım, son göz ağrım.
İlk göz ağrın.
Son.
İnanıyor musun sen ilk göz ağrısı olduğuna?
İnanırım, akrabayık tabii.
altmış yıllık evliliği nasıl yerle bir ediyorum izleyin.
Evet.
Yani ilk göz ağrın. Hiç ondan önce kimse olmadı.
Yok yok yok. İstemem de olsun zaten. Ne gerek var?
E yok artık olmaz bu saatten sonra da. Geç yani bayağı
Oldu. İlkten de aldattı beni.
aldattı seni.
Abi, abi.
E ona rağmen
E, bırakmadım ben.
O beni aldattı.
o mu seni aldattı, sen mi onu aldattın?
O aldattı beni.
Ama bu fiili bir aldatmaydı yoksa e, duygusal bir aldatma?
Biz zaten karışırdık öyle.
<laughs> Ha, hadi be sen de etme.
Ha evet.
Eyleme. Hangi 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 T V'di?
Gündem Kıbrıs.
Ne zaman çıkacak?
Cumartesi.
Kaçta?
Sekizde.
Teşekkür ederim, hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nice altmış yıllara inşallah aldatmadan.
Aldatır mı ya?
Bu saat
Bundan, bundan sonra alda.
bu, bu saatten sonra olmaz zaten, boş ver. Yengeye iyi bak. Başımızın üstünde tacımızdır onlar bizim.
seksen yaşındayız, nasıl bak, bak birbirimize.
Asıl seksenden sonra bakıyorlar. Sen biliyorsun değil?
Tabii tabii.
Değil. seksenden sonra bakıyorlar.
Evet. Evet.
Hiçbir yere bakma. Doğru şimdi arabaya.
Yok, arabaya değil, bir de yemecik yemeye.
Nere? Ha, bir yemek ısmarlıyor sana. Hadi bakalım.
Bugün doğum günü.
Öyle mi? E o, o zaman size hayırlı, uzun, sağlıklı nice yaşlar dileriz.
Çok sağ olun, çok mersi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de hadi kolay gelsin.
Çok mersi. Sağ olun, sağ olun. Bay bay. Bir haftalığına yumurtaya dönüşseydiniz, kendinizi saklaması ve kırmaması için kime emanet ederdiniz?
Tabii ki anneme.
Annenize. Bu yaşta annenize diyorsunuz.
Evet. Anne.
Neden herkes bu cevabı veriyor? Neden?
O annedir de onun için.
Hiçbir şekilde kırmaz.
Hayır.
Peki siz bir annesiniz muhtemelen.
Evet, tabii.
Siz de aynı şekilde kırmıyorsunuz değil mi?
Öyle bak, torunumdur.
Maşallah maşallah, Allah bağışlasın. Annenize de diyorsunuz. Peki anneniz yaşıyor mu? Allah rahmet eylesin. Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Çok mersi. Sağ olun. Size de. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim, siz?
Teşekkür ederim. Bir haftalığına yumurtaya dönüşseydiniz, sizi kırmadan saklaması için kime emanet ederdiniz? Kendinizi.
Yeğenime.
Ye- sadece yeğeninize. Hiç kırmadı sizi.
Hiç.
Ekranlara bakarak yeğeniniz bizi izliyordur. İzleyecektir daha doğrusu. Ee, sorgusuz sualsiz kendimi sana emanet ederdim diyebiliyor musunuz?
Evet. Defne, seni çok seviyorum. Sana çok güveniyorum. Kalp.
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok mersi. Merhaba, nasılsınız?
İyidir, teşekkür siz.
Sağ olun. Havalar çok sıcak.
Evet.
Bir haftalığına yumurtaya dönüşebilseydiniz, sizi kırmadan saklaması için kendinizi kime emanet ederdiniz?
Çocuklarıma, eşime. Devlette devletlik mi var?
Kırma, kırmada bir tek çocuklara ve eşinize diyorsunuz.
Evet.
Devlet kırıyor mu sizi?
E yani görmesiniz ne haldeyik.
Evet. Evet. Peki. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok mersi. Ee, bir haftalığına yumurtaya dönüşebilseydin, seni kırmadan saklaması için kendini kime emanet ederdin?
Anneme, babama. <laughs>
Koşulsuz.
Evet.
Başka annenin babanın dışında biri var mı? Kardeşin, kuzenin, arkadaşın.
Hmm, abim.
Kendini ailene emanet ederdin diyorsun. Peki aynı şekilde ailen de aynı şeyleri hissediyor olabilir mi? Senin için. Yani kendilerini sana emanet eder miydi?
Ederdiler bence. <laughs>
O zaman sen aileni kırmayacaksın, ailen de seni kırmayacak. Doğru mu?
Evet.
Peki. Teşekkür ederiz. Çok mersi. Sağ, sağ olun. Çok mersi. Sağ olun. Nasıl gidiyor hayat?
Süper.
Çok sıcak.
Yani.
Şimdi bir haftalığına yumurtaya dönüşebilseydin, seni kırmadan saklaması için kendini kime emanet ederdin?
Eşime emanet edeceğim. Kime emanet edeyim?
Eşinden başka kimsen yok.
Yoktur tabii ya.
Aile, anne, baba.
Var. Onlar ayrı. Onlar büyüttü bizi saldı.
Evet. Ama eşim diyorsun yani. Evet. Eşin seni hiç kırmaz.
Yok.
Eminiz. Kaç yıllık evliyiz?
Beş.
Beş yıl. Çok güzel. Çok. İlk bir evliliğin ilk yedi yılı çok zordur. Yedi yıldan sonra zaten her şey akar gider.
Bizim güzel gider ya.
Çok güzel gitsin inşallah. Sonsuza dek böyle gitsin.
Hepsinin, hepsinin.
Teşekkür ederiz. Çok mersi. Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim. Bye bye.
Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyidir siz?
Sağ olun. Nerede büyüdünüz?
Hamitköy'de. <laughs>
Hamitköy'ün suyu galiba iyi.
Evet, evet iyi.
Maşallah. Bir haftalığına yumurtaya dönüşebilseydin, seni kırmadan saklaması için kendini kime emanet ederdin?
Eee, babaanneme.
Çok değişik bir cevap aldık. Direkt babaanneme. Neden?
Çünkü e, çocukluğumdan beri onunla büyüdüğüm için başka güvenebileceğim biri yok yani aynen. Tek o.
Peki yarın öbür gün hayatına biri girerse veya hayatında biri varsa hala babaanne diyecek misin?
Evet.
Hep babaanne diyeceksin. Ekran, babaannen yaşıyor bu durumda. Ekranlara bakarak babaanne sana sonsuz güvenim var diyebilir misin genç?
Babaanne sana sonsuz güvenim var.
Ve biz seni çok seviyoruz babaannesi.
Ve biz seni çok seviyoruz.
Teşekkür ederim genç. Sağ ol. Çok mersi, sağ ol. Bir haftalığına yumurtaya dönüşebilseydiniz eğer, sizi kırmadan saklaması için kendinizi kime emanet ederdiniz?
Kendimi yani hiçbir bilgim yok, ne diyeyim şimdi.
En çok güvendiğin, seni hiç kırmayacak.
İnsan, şey insan olarak ailem tabii ki.
İstersen evindeki köpeğin seni kırmayacaksa kendini ona emanet et ki evet doğrudur, onlar bizi insanlar kadar kırmıyor.
İnsanlardan daha iyi hayvanlar anlayışlı yani bu devir.
Var mı evcil hayvanın?
Var.
Ne? Kedi, köpek.
Köpeğimiz de var, kedimiz de var.
Sen kendini onlara, sen kendini onlara emanet edersin ama yumurta olduğun için pek şansın olmayabilir. <laughs> Evet.
Aynen. <laughs>
Var mı böyle ciddi anlamda kendini böyle sorgusuz sualsiz emanet edebileceğin bir kişi hayatında?
Yani ailem var, çocuklarım var.
Ah ne güzel çocuklarınıza. Evet doğru. Bir annenin, evet bir annenin söyleyebileceği en güzel şey.
Var.
Kendimi oğluma emanet ederim diye. Evet. Peki teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
İyiyim sağ olun. Nasılsınız?
Bir haftalığına ciğere değil de yumurtaya dönüşseydin, seni kırmadan saklaması için kendini kime emanet ederdin?
Cennete.
Cennete mi? Cennet kim?
Sevgilim.
Sevgilinin adı Cennet. Cennete buradan söyler misin? Cennet, ben kendimi sana emanet ederim.
Ben kendimi sana emanet ederim.
Cennete hep ciğer mi yapıyorsun?
Yok ciğer yapma.
Arada bir, arada bir başka şeyler de yap kadına.
O uzak yerde şu an Mersin'de.
Nerede?
Mersin'de.
Aa, özlem var arada. Kaç zamandır ayrısınız?
Yani bir ay oldu.
Cennet, biz seni çok özledik.
Evet, çok özledim.
Doğru mu? Çok özledik. Peki, teşekkür ederiz. Sağ ol, çok mersi. Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Alışveriş yaptık, ne güzel. Bir haftalığına yumurtaya dönüşebilseydin eğer, seni kırmadan saklaması için kendini kime emanet ederdin?
Evet. Eşime.
Sorgusuz sual.
Evet.
Neden eşin?
Çok seviyorum.
Hiç kırmadı mı seni?
Yok, hayır.
Küçücük de olsa.
Hiç kırmaz.
Peki sen onu?
Ben de onu hiç kırmam.
Eşine buradan sevgilerini, saygılarını gönderip kendini ona emanet edeceğini söyler misin?
Ee, canım eşim, seni çok seviyorum.
Kendimi sana sorgusuz, sualsiz.
Emanet ediyorum kendimi.
Çünkü sen beni kırmazsın.
Sen beni hiç kırmazsın.
Ben de seni de.
Ben de seni.
Beni değil onu.
Eşimi yani.
<laughs> Evet, tamam. Teşekkür ederiz. Çok mersi. Sağ ol. Bir haftalığına yumurtaya dönüşseydin, seni kırmadan saklaması için kendini kime emanet ederdin?
Vallahi bu abi bizi saklar bence ya.
Saklar mı?
Saklar.
Yok mu böyle, böyle hayatında güvenebileceğin?
Yok ya.
Hiç kimse yok.
Vallahi kimse saklamam.
Kendine, kendini kendine bile saklamaz mısın?
Asla saklamam.
Neden? Sen de mi kendini kırıyorsun?
Yok, ben kendimi zaten kırıyorum, insanları da kırıyorum. Saklamam.
Yok, bayağı sorunlusun galiba. <laughs>
Yok, sorunlu değilim de e, dürüstüm bence, netim o yüzden.
Ama hiç mutlu olduğun bir an olmuştur canım.
Yok, ben hep mutluyum ya.
Yani yumurta olsaydın seni kırmaması için bir arkadaşına, celbine, aman neyine, tertibine, bilmem neyine hiç şey yapmaz mıydın? Emanet etmez miydin?
Emanet etmek istemiyorum kimseye ya. Kimseye de güvenmek istemiyorum. Yumurta da olmayayım yani.
E, yumurta olma bir haftalığına dedim zaten, fazla olma.
Yok, yumurta olmayayım.
Olmayacak.
Bana ama yumurta sarıma banmak için söylüyorlar yani sarı olduğum için.
Evet <laughs> evet, benziyorsun biraz yumurtanın sarısına.
Sağ ol ablacığım.
Tamam, teşekkür ederiz abim. Sağ olasın, sağ ol. Cevapları hep birlikte izledik. Çoğu kişi için e, sorgusuz sualsiz kendini kırmayacağından emin olduğu tek bir isim vardı. O da anne. Anneme emanet ederim çünkü o beni kırmaz. Bu soru bana sorulacak olsaydı eğer ben de aynı cevabı verirdim. Eminim sizler de aynı cevabı veriyorsunuzdur şu an. Çünkü annelerimiz bambaşka varlıklar. Onlar bizi, biz her ne yaparsak yapalım, nasıl e, asi olursak olalım, nasıl bir e, ağır ergenlik geçirirsek geçirelim, biz yaşlanana kadar eğer hayatta iseler bizi hiç kırmadan el üstünde tutmaya devam ediyorlar. Benim cevabım da evet, kendimi sorgusuz sualsiz değil bir haftalığına, bir ömür boyunca beni kırmaması için ve beni kırmayacağından emin olacağım tek Ama tek insan annedir. Aslında şöyle bir şey de olabilir. Biz kameramanın arkadaşıma da ben bu soruyu sordum. Kendisi tavuğa dedi. Kendisi diyor ki ben kendimi e, tavuğa emanet ederdim. Ben de şöyle bir dipnot geçtim kendisine. Bazen tavuklar kendi doğurdukları yumurtayı da yiyebiliyorlar. Tabii eğer aç bırakılırlarsa. Ee, ama tabii bu da bir cevaptı ve enteresan bir cevaptı. Enis, seni kutlarım bu cevabından dolayı. Ve tabii ki e, dediğim gibi annelerimize sorgusuz sualsiz kendimizi emanet ediyoruz. Yaşımız her ne olursa olsun onlar bizi asla kırmaz. İnsan kendi kendini kırar ama annesi ona kıyamaz. Ve dediğim gibi e, anneler ya, bunun üstüne başka bir şey söylenmez. Peki aynı soruyu sizlere soruyoruz. Eğer bir haftalığına yumurta olsaydınız, sizi kırmadan saklayabilmesi için kendinizi kime emanet ediyorsunuz? Cevapları duyar gibiyim ama bir de kendi kendinize bu soruyu bu hafta sonu sorun ve çiğ köfte yemeyi de ihmal etmeyin. Muhteşem bir tat çiğ köfte bu sıcakta. Teşekkürler.